Merhaba, bugün birçoğunuzun ya da hepinizin hoşuna gitmeyecek bir durumdan bahsedeceğim. Hepimizin böyle olur ya diline dolandığı bir şarkı. Bu aralar benim de dilime dolanan bir şarkı vardı. Sözlerini biliyordum ama ismini hiç hatırlayamıyordum. Ben de böyle durumlarda YouTube'da genelde sözlerini arattığımda buluyordum ve gerçekten de öyle oldu. Sözleri YouTube'da arattım ve buldum. Ben böyle genelde şarkıları dinlediğim zaman YouTube'da yorumlarını okuyorum. Yine her zamanki gibi o şarkıyı dinlerken bir yoruma rastladım ve çok hoşuma giden bir yorum oldu. Yorum bu, belki göreniniz olmuştur. Daha önce peygamberimize ait böyle bir söz duymamıştım ve gerçekten çok hoşuma gitti. Ve sonra yanıtlarına bakmıştım yorumun ve bunu gördüm. Yani sinirlenmemek elde değildi. Benim gibi bir sürü yorumlarda sinirlenen insanlar olmuş ve tepkisini belli etmişler yanıtlayarak. Ve herkes de tepki verince o da birinin yorumunu yanıtlamış. Ben bu kadar tepkiye özür dileyeceğini düşünüyordum ama o hala üste çıkmaya çalışmış. Ve kendini bu şekilde savunmuş, savunmaya çalışmış aslında. Bunu herhalde artık dayanamayıp birinin yorumuna cevap olarak vermiş. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Kimsenin bir başkasının dinine karışmaya, tepki göstermeye hiçbir şekilde hakkı yok. Onu geçtim, bir insanın düşüncelerine bile hiçbir şekilde karışamazsın, engel olamazsın yani. Yani eğer farklı bir dine mensupsan, bir Müslümandan saygı bekliyorsan ilk önce Müslümanın dinine saygı duyman gerekiyor. Veya Müslümanın Müslüman olmasına sebebiyet veren kişinin ya da Müslümanlığı yayan bir insanın kendisine saygı duyman gerekiyor. Herhalde burada Müslümanların gücünden bahsetmiş, diğer ülkelere yaptığı zulümden bahsetmiş diye düşünüyorum. Gazetelerde veya haberlerde bakarsınız kimin daha çok zulmettiğini görürsünüz arkadaşlar. Başka da bir şey de söylemek istemiyorum bu konu hakkında. Güçler dengesi değişince göreceksiniz diye bir söz kullanmış orada. Müslümanların ne kadar çaresiz olduğu ya da ne kadar güçsüz olduğu zaten ortada. Yani başka da bir şey söylenmesine gerek yok bence. Sadece ülkemiz açısından söylemiyorum. Diğer Müslüman ülkelerinden bahsediyorum bunu söylerken. Yani bizim durumumuz onlara göre gayet iyi yine de. Ülkemizin yüzde otuzunun da Müslüman olmadığını söylemiş. Bu konuyu da araştırdım. Türkiye Cumhuriyeti Müslüman bir ülke mi değil mi konusunu. Hayır, Türkiye Cumhuriyeti Müslüman bir ülke değil. Yani Müslüman ülkesi değil aslında. Laik bir şekilde yönetiliyoruz. Yani ülkemizde her dinden insan yaşamakta. Bu arada Türkiye'nin yüzde seksen dokuzu şu anda Müslüman. Yani İslam dinine mensup. Ama ben hiçbir Müslümanın çıkıp da bir dinsize ya da deiste, ateiste, ne bileyim farklı dinden olan bir insana çıkıp da hakaret ettiğini görmedim doğrusu. Ki böyle de olması gerekiyor. Yani herkesin kendi dinine ya da başkasının dinine saygı duyması gerekiyor. Doğrusu bu. Yani o yanıtta cevap verilen Türkiye'nin yüzde otuzu Müslüman değil beyanı yanlış aslında. Maksimum otuz sene sonra Bu oranın yüzde elliye artacağını söylüyor. O zaman göreceğim sizi gibi tehditkar bir cümleyle bitiriyor yorumunu. Bir tık boş yapmış yani. Bakın dininiz ne olursa olsun, hangi ülkede yaşarsanız yaşayın. İsterse ülkenizde sizden başka o dine inanan bir insan olmasa bile kimsenin dini hakkında saygısızlık yapmaya veya o din hakkında ağır ithamlarda bulunmaya kimsenin hakkı yok. Ve aynı şekilde sizin de karşınızdaki kişinin dinine ağır ithamlarda bulunmaya hakkınız yok. Ben de Müslümanım ama Müslüman olmayan bir insana onun dinine saygısızlık ederek onu Müslümanlığa sevk etmem de saçmalıktan başka bir şey değil açıkçası. Yani ne kadar Müslümanlığın doğru bir din olduğunu düşünsem de, karşımdaki kişinin yanlış bir dine mensup olduğunu düşünsem de, onu senin dinin yanlış ya da senin dinin berbat diyerek kendi dinime onu çekmeye çalıştığımda o tabii ki de bana karşı çıkacaktır. Belki Peygamber Efendimiz'e ağır bir ithamda bulunan kişinin de başına böyle bir durum geldiği için Müslümanlardan nefret etmiş olabilir. Yani bu durumda aslında suçlu biz oluyoruz. Suçlu olmamızın sebebi de başkasının dinine saygı göstermeyip kendi dinimize saygı beklemek aslında. Eğer bu şekilde devam edersek gerçekten de dinimizde ciddi bir azalma yaşanabilir. Yani sabahtan beri aynı mevzuyu anlatıyorum aslında. Bir insanın dinine saygı göstermenin önemini bu şekilde daha da iyi anlamış olmuşsunuzdur. Bu konu hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.